Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber DLS 23 oynayacağız. Bir tur maç yapacağım. Ondan sonra da kapatacağım videoyu. Aa arkadaşlar, şu maçı yapak. Arkadaşlar, yemek yaptım. O yemek bitene kadar, hazırlanana kadar video çekeceğim. Öyle Portekiz'i seçtim. Kadroya bakalım. Pepe al şuraya. Baba Vittis al. Başka yok. Şimdi arkadaşlar, şuradan bir tane foto çekeyim. Fotoğraf çekeyim şöyle. Ondan sonra kapak yerine koyacağım başlık. Okey. Kadro böyle.
Manager is bringing two players on.
Pepe geliyor.
It's in.
Roberto Carlos.
Out of the danger zone there.
Ronaldo. Ronaldo aldı önüne topu. Cristiano Ronaldo.
Great dribbling.
Cristiano Ronaldo.
Good catch by the keeper.
Yeah. Arkadaşlar, videoyu çekmediğim zamanlar uzaktan çok güzel goller atıyorum.
Confident pass.
Video çektiğimde atamıyorum.
That's it for now. It's half time.
İlk yarı. Evet, şimdi arkadaşlar bastık.
So, 45 minutes left of the game. Can the losing team come back from 2-0 down? He dribbles the ball forward.
Gidelim şöyle, aldık. Ronaldo. Aslanım benim. Pepe.
At the striker's feet.
Pepe Ronaldo. Ronaldo.
Radu with a save.
Yapma.
Oh, I'm looking forward to...
Ronaldo. Ronaldo at free kick. Ferdi Kadıoğlu. Allah belanı vermesin.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Uy, fena gol atıyordu ama.
Well played.
Aa, gol iyiyiz. Ama bizim takım Portekiz. United Steel.
Moving down the flanks here.
Arkadaşlar, DLS 23 oynayayım mı?
They're already losing. They don't want to go further behind.
Oynayayım diyorlar diyorsanız bir yazın.
They best get this away soon.
Oynamayayım diyorsanız iki yazın.
Goalkeeper eases the pressure.
Bir sonraki videom ne olsun? Durun. O DLS 23'ü yok. DLS 23 diyorum.
Passed well.
FIFA'yı anam düştük.
The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge. Oh, he'll have to watch himself.
Oy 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 oy.
He's received a booking.
Arkadaşlar, bir sonraki videom futbol videosu mu olsun yoksa Minecraft videosu mu? Minecraft'ta bir tane evim var, onu yapacağız.
That's a great ball in.
Minecraft diyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer
Keeper glad to see that one go wide.
futbol diyorsanız FIFA oynayacağız. Futbol diyorsanız 2 yazın.
Let's have a look at that.
Hadi be. Ben bunu bir kere daha oynamıştım. O da 2-2. İki tane gol atmıştık.
Nicely played.
Ama ne gol.
Oh, and dispossessed there.
Ya yapma ya. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Yerde kaldı.
That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
Free kick. Ronaldo atarsın değil mi?
They're right back in it now.
<laughs> Top ağlara gitti.
When you've got a set piece taker of this quality, the keeper stands no chance.
Free kickli gol. İlk defa videodayken free kickli gol attık.
What a great free kick.
Gideyim yemeğe bakayım. Yemek hazır mı?
It looks like they're going to win the game.
Arkadaşlar yemeğe bakayım. Hazır mı? Yok, hazır değil. Noodle pişiriyorum bu arada. Kaşık sesini duydunuz. Evet, başlayalım. Ama evden müzik sesleri geliyor.
Link up play.
Ronaldo and free kick. Ronaldo.
Bruno Fernandes.
Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
They've done it. They've drawn level. 2 goals.
O arkadaşlar tam video çekerken eve misafir geldi. Sevmem misafir çocuğunu. Devam edelim maça. Videoyu bitireceğim biraz sonra.
Won the ball.
Pepe kaydı. Ronaldo.
The match is all tied, but
Şut. Aa, çok iyi. Gol atacaktık.
incredible reaction.
Hayır yapma.
Really takes the pressure off the defence.
Arkadaşlar misafir çocuğu geldi. Abi bana oyun aç. Al şu topu. Ya maç bitti.
That's the final whistle. It's full time.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Misafir çocuğu gelmeseydi videoyu devam ettirecektim ama maalesef geldi. Hadi görüşürüz. Bay bay.